Dyatlov Geçidi vakası veya Dyatlov Geçidi kazası, dokuz kayakçının Ural Dağları'nda tahminen iki Şubat bin dokuz yüz elli dokuz gecesinde gizemli ölümlerini belirtmek için kullanılır. Olay, Holat Syahl Dağı'nın doğusunda bulunan ve bu olayın ardından grubun lideri olan Igor Dyatlov'un soyadını alan Dyatlov Geçidi'nde gerçekleşmiştir. Araştırmacılar, kayakçıların olay gecesi bilinmeyen bir nedenden dolayı çadırlarını yırtarak eksi otuz derece sıcaklıkta ve ağır kar yağışında yalın ayak çadırı terk ettiğini saptamıştır. Bulunan cesetlerden ikisinin kafatasında, diğer iki tanesinin ise kaburgalarında kırıklar bulunmuştur. Gezinin üç hafta sürmesi planlanıyordu. Grubun önderi olan Igor, on iki Şubat'ta geziyi tamamladıktan sonra şehirdeki bir spor kulübüne mesaj gönderme sözü vermişti. Mesaj gelmediğinde başta kimse paniğe kapılmadı. Çünkü daha önce de kötü hava şartları nedeniyle geç döndükleri olmuştu. Fakat yirmi Şubat'ta aileler endişelerine daha fazla karşı koyamayarak yetkililere haber verdi. Üniversite, gönüllü öğrencilerden oluşan bir arama ekibini bölgeye gönderdi. Bugün seksenlerinde olan Mikhail Sharavin de bu ekipteydi. Kayıp öğrencileri aramak için küçük ekiplere ayrılan gönüllülerden çadırı ilk gören o olmuştu. Çadırın içinde bir köşede düzenle yerleştirilmiş sırt çantaları ve botlar gördüler. İzledikleri rotayı gösteren bir harita, bir miktar para ve küçük bir alkol şişesi de vardı. Bunların yanında sanki yemek üzere hazırlanmış ama yemeğe vakit bulunamamış gibi duran bir miktar et duruyordu. O anda çadırın içeriden bıçakla yırtılarak açılmış olduğunu gördü. Sanki aceleyle dışarı çıkmak istemişlerdi. Çadırın hemen dışında sekiz dokuz kişinin ayak izleri vardı. Bunların bir kısmı çıplak ayaklı, bir kısmı çorap giymiş, bir kısmı da sadece bir ayağında bot olan kişilere aitti. beş on metre süren bu ayak izleri ansızın yok oluyordu. Öğrencileri eksi yirmi derecede yarı çıplak bir şekilde karın ortasına çıkaran şeyin ne olduğunu merak ettiler. Kayıp öğrenciler yirmi üç Ocak bin dokuz yüz elli dokuzda yataklı bir trenle yolculuklarına başlamıştı. Aralarında sekiz erkek ve iki kadın vardı. Öğrencilerin yolculuklarını bir noktaya kadar tuttukları günlükler ve çektikleri fotoğraflardan takip etmek mümkündü. Gruptakiler son mektuplarını küçük bir yerleşim yeri olan Vizay'daki postaneden gönderdi. Geceyi de orada geçirdikten sonra bir kamyonla tomrukçuların üs olarak kullandığı kırk birinci Yerleşim adlı bir kamp alanına vardılar. Günlüklerindeki notlara göre öğrenciler oduncularla sıcak bir sobanın etrafında sohbet etmekten ve sevdikleri filmler hakkında konuşmaktan keyif almıştı.
O gece bir yatakta uyudukları son geceydi. Sonraki gün sırt çantalarını yüklenip vadide bölgedeki yerli Mansi halkının avlanırken kullandığı patikaları takip ederek yürümüş olmalılar. Grup bir at arabası tutarak eşyalarını on beş mil kuzeyde terk edilmiş haldeki Kuzey iki adlı madenci yerleşimine götürdü. Fakat yol içlerinden birinin geziyi yarıda bırakıp geri dönmesine neden olacak kadar zorluydu. Yura Yudin'in siyatik sinirleri daha fazla yürümesine izin vermiyordu. Yudin eşyalarını grubun diğer üyelerine dağıtıp evine geri döndü. Yudin bu duruma çok üzülmüştü ama bu sayede hayatının kurtulacağını henüz bilmiyordu. Yudin gruptan ayrıldıktan sonra Otorten Dağı'na doğru yola devam ettiler. Rehberimiz Alexander, Mansi dilinde dağın adının oraya gitme anlamına geldiğini, yerlilerin yüzlerce yıldır bölgede rengeyi çobanlığıyla uğraştığını söylüyor. Fakat bin dokuz yüz ellilerde bölgede yaşayanlar yalnızca Mansiler değildi. Bir zamanlar Uralların kuzeyinde İvdel Lag adıyla bilinen bir çalışma kampı vardı. Orada otuz bin mahkum yol yapıyor, ağaç kesiyor ve derme çatma fabrikalarda çalışıyordu. Bu kamp, ülkedeki tüm çalışma kampları arasında en kötü şöhrete sahip olanlardan biriydi. İçerideki kötü koşullara rağmen kaçmaya cesaret edebilen az kişi vardı. Zira bölge çok izole ve iklim çok sertti. Yamacı tırmanmaya devam ettikçe ormanın bittiği ve karların dışında sadece birkaç küçük çam ağacı ve kayanın göründüğü bir bölgeye geliyoruz. Burası Holotchild, anlamı ölüm dağı. Dört bir yandan esen rüzgar yüzümüzü acıtıyor ve bulutlar ansızın alçalarak görüşümüzü birkaç metreye kadar azaltıyor. Nedendir bilinmez öğrenciler bir Şubat günü çadırlarını böyle bir noktaya kurmaya karar vermişti. Rehberimiz Alexander buranın kamp kurmak için aşırı rüzgarlı bir nokta olduğunu söylüyor. Çadırları sığ bir çukura kurulmuştu. Grup bu çukuru rüzgardan korunmak için kazmış olabilir. Mikhail Şaravin'in arama ekibi öğrenciler kaybolduktan yaklaşık bir ay sonra çadırı bulduğunda dağın zirvesinden yalnızca üç yüz metre uzaktaydı. Şaravin bugün Yekaterinburg'dan arabayla bir saat uzaklıkta izole ve köhne bir evde yaşıyor. Zayıf, kel, yanakları çökmüş ama çadırı bulduğu anı anlatırken gözleri gururla parlıyor. Bir çadır direği kar birikintisinden yukarı çıkıyordu. Kumaşın üzerinde bir el feneri duruyordu ve şaşırtıcı bir şekilde hala çalışır durumdaydı. Ertesi gün yirmi yedi Şubat'ta arama gruplarındakilerle birlikte ilk cesetleri bulduk. Bir sedir ağacına yaklaşırken yirmi metre ötede kahverengi bir nokta gördüm. Ağacın sağ tarafındaydı. Yaklaştıkça orada iki ceset olduğunu anladım.
Elleri kırmızı, kahverengi arası bir renge bürünmüştü. Cesetlerden biri Yura Doroshenko'ya aitti. Onun yanında ise Yuri Krivnishenko yatıyordu. Parmak eklemlerinden bir kısmını ağzıyla parçalamıştı. İki adam da iç çamaşırlarıylaydı. Ağaca daha yakın bir noktada bir kamp ateşi buldular. Sanki biri ağacın alt dallarını tırmanarak dalları yakacak olarak kullanmaya çalışmıştı. Sonra Igor bulundu. Üzerinde kıyafetleri vardı ama ayakkabıları yoktu. Yüzüstü yere yatmış bir huş ağacının dalına sarılmıştı. Yakınlarda Zinaida Kolmogorova vardı ve cesedi can havliyle çadırın olduğu tepeye doğru geri tırmanmak ister gibi bir pozisyonda kalmıştı. Gövdesinin sağ tarafında uzunca bir kızarıklık vardı. Bir cop veya sopayla vurulmuş gibiydi. Rehber Alexander, öğrencilerin ölüm nedeninin kayıtlara hipotermi ve donma olarak girdiğini fakat diğer cesetlerde soğukla açıklanamayacak yaralar bulunduğunu anlatıyor. Onlardan biri grubun en utangacı ve uzun mesafe koşucusu olan Rüstem Slobodin'di. beş Mart'ta kafatasında bir kırıkla bulundu. Üzerinde diğerlerine göre daha fazla kıyafet vardı. Uzun kollu bir içlik, süveter, iki pantolon, dört çift çorap ve sağ ayağında keçe bot vardı. Saati sekiz kırk beşte durmuştu. Olayın gizemi diğer dört cesedin üç ay kadar sonra Mayıs'ta karların erimesiyle iki tepenin arasında bulunması üzerine daha da arttı. Nikolay Brignolov'un kafatası çatlamıştı. Alexander Kolevatov'un kulağının arkasında bir yara vardı ve boynu ters dönmüştü. Genç Lyudmila Dubinina ve grubun en yaşlı üyesi Semyon Zolotaryov'un birden fazla kaburgası kırılmıştı. Zolotaryov'un kafatasının sağ tarafında açık bir yara vardı ve kemiği görünüyordu. Ortada korkunç bir detay daha vardı. İkisinin de gözleri çıkarılmıştı ve Lyudmila'nın dili yoktu. Öğrencilerin bedenlerinde garip yaralar bulunması nedeniyle kimse donarak öldüklerine inanmadı ve bu ölümlerin sorumlusunun kim olduğu sorgulanmaya başlandı. Ölümlerinden hemen sonra gözler bölgede yaşayan Mansi halkına çevrildi. Rusya'da yaşayan kırk beş yerli halktan biri olan Mansiler yüzlerce yıl boyunca avlanarak, balık tutarak ve rengeyi çobanlığı yaparak hayatta kalmıştı. Bölgedeki Mansilerin liderlerinden biri olan Valeri Anyamov'un sorulara verdiği cevaplar şu şekilde. Valeri'nin babası Nikolay, kayıp öğrencileri arama çalışmasına yardım etmiş. Fakat kısa süre içerisinde kendi topluluklarının hedef haline gelmesine tanık olmuş. Sovyet savcıları biz Mansilerin onları öldürmüş olduğumuzu düşünmeye başladıktan sonra çevremizde çok sayıda kişi tutuklandı. Artık aramızda olmayan köylü bir kadın gizli polisin kendilerine işkence ettiğini anlatıyordu.
Doğru mudur bilmem ama haftalarca sorgulanmışlardı diyor Valeri. Sovyet yetkililer uğraşlarına rağmen delil bulamadı. Bunun üzerine bir kere daha helikopterlerine atlayıp Mansi köyüne gittiler. Bu sefer yardım istemek için. Valeri bizimkiler sayesinde Mayıs ayında kalan dört kişiyi buldular diyor. Bir Mansi avcısı Lyudmila'nın kıyafetinden kopmuş bazı parçaları gördükten sonra ekip izleri takip ederek cesetlerin yer aldığı yeri bulmuştu. Mansilerin olaydaki rolü hakkında hala şüpheler var. iki bin on beşte yayımlanan bir kitap, Mansi avcıların şaman ritüellerinde kullanılan sihirli mantarlardan yiyip halüsinatif etki altında olduklarını, öğrencilerin kutsal Mansi topraklarına girdiklerini görünce çıldırmışçasına saldırdıklarını iddia ediyor. Valeri bu tür teorilerin gerçeği yansıtmadığını söylüyor. Halkımızdan biri suç işlemiş olsaydı hepimizi cezaevine atarlardı. Çünkü o zamanlar daha zalimdi devlet. O günlerde insanlar dava veya soruşturma bile olmadan ölüm mangası tarafından infaz ediliyordu. Uğursuz mekanlar veya negatif enerjili alanlar ise ana akım medya tarafından uydurulmuştu. Valeri küçük bir düzeltme de yapıyor. Otorten Dağı oraya gitme anlamına gelmiyormuş. Gerçek anlamı türbülanslı rüzgarlara sahip dağıymış. Valeri bunun bir hatalı tercüme olduğunu veya trajedinin etrafındaki gizemi arttırmak için birinin uydurduğunu düşünüyor. Peki Valeri'nin senaryosu ne? Bunun teknolojik bir açıklaması olduğunu düşünüyor ve seksen yaşındaki annesi Sanka ile konuşulmasını tavsiye ediyor. Sanka o dönemden bugüne hayatta kalmış az sayıda köylülerden biri. Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda bir akşam odun toplarken gökyüzünde sıra dışı bir şey gördüğünü hatırlıyor. Ormandan geri dönerken karşımızdaki köyü görmeye başlamıştım diyor ve ekliyor. O sırada gökyüzünde parlak, yanan bir nesne ortaya çıktı. Önü daha geniş, arkası dar ve bir kuyruğu vardı. Uçarken üstünden kıvılcımlar düşüyordu. Belki bir kuyruklu yıldızdı fakat Sanka bunu gören köydeki yaşlıların bunun kötü şans getireceğini söylediğini hatırlıyor. Peki o ışıklar insan yapımı mıydı? Sovyet yetkilileri ölüm nedeni olarak karşı konulamayan doğaüstü güç olarak belirterek dosyayı kapattı.